Selam, bugün Ece'nin benim için hazırladığı hediyenin kutu açılımını yapacağız. Kutunun dışının güzelliğine bakar mısınız? Her bir detay el emeği, ağaç şeklinde bir figür yapmış buraya. Çok hoşuma gitti. Üzerinde yılbaşı ağacı gibi süslemiş. Sonra bir not karşılıyor bizi zarfın içerisinde. Küçük Prens ve harika dileklerden oluşan bir not vardı içerisinde. Şöyle el yapımı bir çanta var. Bu çantayı size anlatacağım. İçindekilere bakalım önce. Ece harika origamiler yapıyor. Bakar mısınız? Kalp var, çiçek deseni var. Turna kuşları, turna kuşlarından en son yaptığım şeyi size göstereceğim. Ya bu kadar minik, bu kadar küçük yapmayı nasıl başarıyor bilmiyorum diyemeyeceğim. Çünkü gözümün önünde minicik bir turna kuşu yaptı. Bakar mısınız? O kadar küçük, 1 santim falan herhalde. Eminim daha küçüğünü de yapar Ece. Sonra şöyle magnetler var. Bu magnetleri hemen buzdolabıma astım bile. Bu çanta kadın emeği pazarından alınmış ve abur cubur paketleri, işte yiyecek paketleriyle dönüştürülerek yapılmış bir çanta aslında. Harika görünüyor gerçekten. Çok severek kullanacağım bir çanta. Desenli kağıttan kelebek bir origami. Sonra şöyle Ece'nin hazırladığı bir takvim var. Bu 2019 yılına ait bir takvim fakat manevi değeri gerçekten benim için çok büyük. 2019 yılında tabii ki biz Ece ile tanışmıyorduk. 2023 yılında tanıştık. Hatta 2023 yılının bana kattığı en iyi arkadaşlıklardan bir tanesidir Ece. Çektiği harika fotoğraflar var. Bu fotoğrafların arkasında Kore ile ilgili bilgiler var. Gerçekten saklayabileceğim harika anılardan bir tanesi. Ece'yi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu da yine Ece'nin kendi tasarladığı bir defter. Zaten defter kullanmayı, not almayı çok seviyorum. Tam bir çanta defteri. Çantama koyacağım ve önemli notlarımı alacağım bir defter olacak tabii ki. Bu paket gerçekten harika. Bunun içerisinde journal sevenler için ki bu ben, yine Ece'nin tasarladığı, yaptığı, işte kestiği şeyler var. Harika fotoğraflandırılmış kartpostallar var. Ece'nin yaptığı kitap ayracı var yine, çok kıymetli. Bu çiçek ne kadar güzel durur. Düşünsenize defterin bir kenarına. Bunu yine ben kitap ayracı olarak kullanırım. Ece'nin yaptığı bu resmi hemen odamda bir köşeye koydum. Bu kedicikleri nasıl değerlendireceğimi henüz düşünmedim. Oy çok tatlılar, kıyamam. Sonra bu pullar var. Bundan sonra bende böyle bir şey başladı. Ay ben böyle bir anı defteri, hatıra defteri yapsam da bunları böyle yapıştırsam, işte Ece köşesi ya da sevdiğim kişilerden böyle bir şeyler istesem, işte atıyorum kardeşimin işte Sertaç köşesi, annemin işte Türkan köşesi gibi. Böyle bir şeyler yapabilirim. Bilmiyorum, manevi şeyleri çok seviyorum. Sizler de manevi şeyleri biriktirmeyi sever misiniz? Ben çok seviyorum biriktirmeyi. Anılar benim için her zaman çok kıymetlidir.
Yine Ece'den gelen bir taş boyama. Çok güzel. Bunlar meşhur turna kuşları. Bu turna kuşlarını videonun sonunda göreceksiniz ben nasıl değerlendirdim. O kadar çok sevdim ki hayatımda sevdiğim en güzel eşyalardan biri oldu sanırım. Bir de böyle atıştırmalıklarım var. Şimdi birazdan çayımın yanında onları yemeyi planlıyorum. İnanılmaz güzel bir hediye. Benim için manevi değeri çok yüksek, çok kıymetli. Emek vererek hazırlanmış bir hediye kutusu. Hem sizlere fikir olur diye paylaşmak istedim bunu. Hem de bu vesileyle Ece'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım yeni yıl harika sürprizlerle, hediyelerle, haberlerle, güzelliklerle, güzel insanlarla, huzurla, mutlulukla ve bolca sağlıkla geçen bir yıl olur. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.